Manchester'dan adam almak zor mu, kolay mı?
Valla biz alıyoruz. Alamayanlara sormak lazım. Ya Fred hamlesi benim beklediğimin üstünde bir oyuncu çünkü Fred'in adı hiç geçmedi Fenerbahçe ile. Değerli kadronun, bu değerli Türk oyuncu grubunun içinde Cengiz ekmek kadayıfının üzerinde kaymak oldu diyeyim.
Murat Aşık önce Fred, şimdi Cengiz Ünder. Mutlu musun?
Mutluyum tabii. Uzun yıllardır beklediğimiz o güçlü Fenerbahçe yani. Ben hep söylüyorum, benim için çubukluğu giydikten sonra herkes en iyi futbolcu ama e bir de giymeden de böyle kariyerli oyuncular olan oyuncular Fenerbahçe forması giydiği zaman tabii mutluluğumuz katlanıyor.
Bu puzzle'da Fenerbahçe çok önemli böyle nokta atışı sonucu finali yaptı mı?
Valla yapmaya devam ediyor diyelim. Çünkü daha bir yabancı kaleci transferi olacak. Muhtemelen çok konuşuluyor artık bir sekiz numara daha yani ya da bir altı sekiz daha işte Ndombele'nin adı geçiyor. E, Ndidi'nin adı geçiyor. E, işte kalede Livakovic'in adı geçiyor. Daha da devam ediyor Fenerbahçe ama şöyle transferler yapılıyor şu anda. İşte mesela Fred tıpkı Tadic gibi, tıpkı Dzeko gibi gelir koyarsın abi. Hiç şey değil böyle yani. Hani geldi, dur bir idmanda bakalım. Dur sonra bir bakalım. Öyle değil. Fred'i koyarsın. Cengiz Ünder, Türkiye sekiz artı üç var. Cengiz de koyarsın. Yeri de hazır. Yani e, Fenerbahçe soru işaretsiz oyuncu alıyor. Bu da hem biz taraftarlar için hem de özellikle teknik direktörümüz İsmail Kartal için çok değerli ve çok önemli.
Çok geniş ve çok güçlü bir kadro var artık Fenerbahçe'de.
Üç tane kulvar var önünüzde. Hatta Süper Kupayı da sayalım. O da bir maçta olsa o da bir kulvardır. Dört tane al- almaya aday olduğunuz kupa var. E, bunun için de geniş ve güçlü bir kadro kurmanız gerekiyor. Yani alternatiflerinizin de en az oynayanlar kadar tartışmaya kapalı isimler olması ya da az tartışılacak isimler olması gerekiyor. Dediğin gibi yani savunmaya bakıyorsun. Şimdi Rod- Becao, Perez, Djiku, Serdar Aziz, Samet Akaydın. Kötü bir beşli değil. Yani senin beşinci stoperin geçen sene dört milyon euro verdiğin, yani dört milyon euroya yakın verdiğin Samet Akaydın, Türk milli takım oyuncusu. E, orta saha dediğin gibi yani bu Fred'ler falan da gelince hele bir de bir tane daha gelirse demin söylediğimiz gibi orası da ciddi bir hem isimsel zenginlik hem de farklı yeteneklerde oyuncular. Zayt da geldi biliyorsun en son yani e, uzun bir süre yoktu e, kadroda kontrat işlerinden dolayı. E, forvet diyorsun. Şu andaki haliyle bakıyorsun Edin Dzeko, arkası Batshuayi, onun arkası Türkiye liglerinde üst üste iki sene en çok gol atan Türk oyuncular. Serdar Dursun ve Umut Nayır. Yani böyle baktığın zaman hakikaten enteresan bir kadro oldu Fenerbahçe kadrosu.
Rakiplerde panik yaratır mı?
Ya panik yaratır mıyı e, zaman gösterecek. Çünkü ben hep söylüyorum. Bunlar biz kağıt üstünü konuşuyoruz. Bir de bunun sahada pratik, pratiğe dönüşmüş halini görmemiz gerekiyor. Şunu diyebilirim ama bu kurulan kadro, yani kağıt üzerinde kuvvetli olan kadro pratikte de iyi işler yapmaya başladığı zaman panik olmasa bile ya ne oluyor bu Fenerbahçe nedir kardeşim dedirtebilir. Görüntü o. Ee, ama tabii ki çok da güçlü bir Galatasaray var karşımızda. Yani iyi, onlar da iyi bir kadro kuruyorlar. E Beşiktaş iyi bir teknik direktör takımı. Şenol Hoca yani kişiliğinden ayrı iyi bir teknik direktör. E, Trabzon'u izleyeceğiz bu akşam. Bakalım neler yapacaklar. Yani enter Başakşehir var. Adana Demirspor dün gidiyor. Hırvat takımına beş gol atıyor. Yani korku değil, panik değil ama ya bu Fenerbahçe'de kardeşim ne yaptı böyle dedirtecek bence. Eğer bu oyuncular pratiğe döndüğü zaman bu işleri sahada yaparlarsa.
Manchester'dan adam almak zor mu, kolay mı?
Vallahi biz alıyoruz. Alamayanlara sormak lazım.
Fred hamlesi Fenerbahçe'de o beklediğin oyuncu muydu senin?
Ya Fred hamlesi benim beklediğimin üstünde bir oyuncu çünkü Fred'in adı hiç geçmedi Fenerbahçe'yle. Yaz başından beri Galatasaray'la adı anılıyordu ama şunu dürüst ve samimi olarak söyleyeyim. Ben nasıl demiştim hatırlar mısın bir yayında? Tadic'in Beşiktaş'a gitmesini hiç istemiyordum diye. Yani biz alırız almayız bilmiyorum ama biz, ben Tadic'in Türkiye'de Fenerbahçe dışında bir yerde görmek beni ürkütürdü demiştim. E Fred'i de Fenerbahçe dışında bir yerde görsem beni ürkütürdü. Çünkü pozisyonunun çok önemli oyuncularından bir tanesi. Tabii ki Fenerbahçe forması giyeceği için ki imzayı atana kadar biz yine temkinli konuşalım. Fenerbahçe forması giydikten sonra da çok çok önemli transfer. Yani diyorum ya, rakibimde olmasını istemeyeceğim isimler bunlar. Tadic, Fred. Ben hala Cengiz Ünder'i de bunların içine katıyorum. Yani rakibimin artı üçten bir tanesinin Cengiz Ünder olmasını istemem.
Bu çok şey konuşuldu işte psikolojik üstünlük. Oradan oraya geçti, buradan buraya geçti. E, biraz erken yorumlar değiller miydi?
Aydın, kesinlikle katılıyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin öyle sezonları var ki sezon başında kurduğu kadrosuyla psikolojik üstünlüğü ele aldığı ama sonunda şampiyon olamadığı. Yani biz böyle sezonları çok yaşadığımız için psikolojik üstünlük falan diyorum ya. Kağıt üzerinde üstünlük derim ben ona. Psikolojik değil. Bakarsın kadrona, kağıt üzerinde üstündür. Evet. Ama sahada bu iş pratiğe dönmezse e Fenerbahçe bunu en son iki bin on dört iki bin on beşte yaşadı. İşte Van Persie, Nani, Kjaer, bir sürü iyi oyuncu alındı o sene. Çok ciddi paralar harcandı. Ama sonucunda şampiyon olamadı. Şampiyonluğu geç, Türkiye Kupası'nda finalde Galatasaray'a kaybetti. Yani demek ki her şey kağıt üstünde iyi kadro kurmakla olmuyor. Onun için hep diyorum. Önemli olan pratiğe bunun bu şekilde, yani kağıtta yazdığı gibi işin pratiğe dönüşmesi. O anlamda ben psikolojik üstünlük olayına çok fazla katılmıyorum.
Cengiz Ünder transferi ni nasıl yorumlamak lazım? Nasıl bir hamle olarak görüyorsun bunu?
Türkiye'de bir kural mı var demiş Sayın Başkan. Artı üç mü yani sekiz artı üç tamam kardeşim demiş. Kim var alınabilecek? Bakıyor işte. Ya tabii mavi kartlı oyuncuları bir yana ayırıyorum. Bunlardan hariç. Türkiye'den kimi alabilirim? Bakıyorsun üç, yani oyuncu yok zaten. Oyuncu havuzu dar. E, baktığın zaman Cengiz bu dar oyuncu havuzunun içerisinde çok değerli bir oyuncu. Artı Cengiz iş yapan bir oyuncu. İnsanların aklına şu gelebilir. Ya biraz şahsi, biraz topla vedalaşmakta sıkıntısı olan, çok takım oyuncusu gibi olmayan denebilir ama bunu diyenlerin geçen seneki Marsilya performansını izlemesini öneririm Cengiz Ünder'in. Özellikle Tudor'la beraber Cengiz geçmişine göre daha bir takım oyuncusu hüviyetine büründü. Ee, bunun dışında yaşı hala genç ve nasıl diyeyim, taraftarın da seveceği tip bir oyuncu Cengiz gibi oyuncu. Yani çabuk, adamın üstüne giden, adam geçebilen, e, orta yapabilen, şut atabilen, sürpriz goller atabilen. Bunun dışında baktığın zaman milli takım, yani aldığın oyunculara bakıyorsun. Mert Müldür milli takım oyuncusu, Cengiz milli takım oyuncusu. E zaten elinde Ferdi var, milli takım oyuncusu. E dün oynayan İsmail Yüksek milli takım oyuncusu, kaleci Altay. Yani son beş altı aya kadar milli takım kalecisi. Yani böyle baktığın zaman da çok değerli bir kadro kuruyorsun. Değerli kadronun, bu değerli Türk oyuncu grubunun içinde Cengiz ekmek kadayıfının üzerinde kaymak oldu diyeyim.
O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Eyvallah abi, sağ olasın.